İnsanoğlu var olduğu ilk andan beri anlam arayışı içinde. Neyi neden yaptığını sorgulamak insanı diğer canlılardan ayıran en temel özelliktir. Peki tarihteki en büyük değişimler nasıl başladı hiç düşündünüz mü? Neden insanlar ellerindeki taşları birbirine vurarak kendilerine aletler yaptılar? Neden insanlar gece gökyüzünü inceleyerek takvimi bulma ihtiyacı hissettiler? Bunların hepsinin arkasında çok basit ama güçlü bir şey vardı. Bir soru. Bu neden böyle ya da daha iyisi mümkün mü gibi sorular asırlardır medeniyetimizi ileri taşımamıza yardımcı oluyor. Her şey bir anlık farkındalıkla başlayan o küçük kıvılcımla ateşlendi. Peki biz bugün ne kadar sorguluyoruz? Bilgiye ulaşmanın bu kadar kolay olduğu bir çağda gördüğümüz her bilgiyi olduğu gibi kabul mü ediyoruz? Yoksa kendimize acaba bu bilgi doğru mu diye sormayı akıl ediyor muyuz? Sokrates, sorgulama hakkında muhtemelen verebileceğimiz en iyi örnek. Şöyle demiş Sokrates: biliyorum bana inanmayacaksınız ama insan mükemmelliyetinin en üst şekli kendini ve başkalarını sorgulamaktır demiş. Atina'da insanların uzman olduğu konularda onlara sorular sorup aslında ne kadar az şey bildiğini fark ettirilmiş. Tabii bunu zamanla yöneticiler rahatsız, rahatsız edici bulmuş ve onu dönemin gençliğini yoldan çıkardığı gerekçesiyle ölüme mahkum etmişler. Ama o çıktığı mahkemede bile sorgulanmamış bir hayatın yaşamaya değer olmadığını söyleyerek son sözünü söylemiş. Bugün hala o cesareti gösteren insanlar sayesinde gelişmeye devam ediyoruz. Peki kendimize soralım, o cesareti biz de gösteremez miyiz? Genelde böyle söyleşilerde tarihsel bir anekdot verileceği zaman hep Sümerlere gidilir. Bugün de biz o geleneği bozmayacağız ve yine yönümüzü Sümerlere doğru çevireceğiz. Ziguratlara gideceğiz. Yani zigurat aslında dönemin çok amaçla kullanılan tap tapınakları, gerek eğitim alanında da kullanılıyor, gerek rasathane alanında ki konumuz bugün bundan yürüyecek zaten. Tahmini olarak milattan önce dört binli yıllarda bu ziguratların rasathane kısmında gece gökyüzünü inceleyen insanlar bir şeyler fark etti.
Gördükleri gök cisimleri düzenli olarak yer değiştiriyordu. O an muhtemelen içlerinden bir grup bunu düzenli olarak incelemeyi teklif etti ve bunu yaptılar da. Ve bunun sonucunda bugün kullandığımız takvimin temelini oluşturdular. Size ben ne kadar her temel desem de sadece gökyüzünü inceleyerek oluşturdukları bu takvimde bir ayı otuz gün, bir yılı üç yüz altmış gün olarak hesapladılar. <clears throat> Bunun gibi sayısız hikayeye erişebiliriz. Fakat buradaki ana düşünce şu. O ilk kıvılcımlar olmasaydı bugün bu seviyeye gelebilir miydik? Kendimize bunu sürekli hatırlatmalıyız. Biraz kendi hayatımdan örnek vermem gerekirse yaklaşık bir iki sene önce elimde telefonla internette dolaşırken aklıma bir soru takıldı. Acaba insanlar geçmiş çağlarda hastalandığı zaman ne yaparlardı? Biraz kafa patlatmak istedim. Ve düşündüm ki yani çok ünlü bir hekim bile olsanız, hatta sultanları tedavi edebilecek kalitede bir hekim bile olsanız, tedavi yöntemleriniz muhtemelen sadece deneme yanılma yöntemlerine dayanıyordu. Ancak ben şu an tek bir Google aramasıyla bile o hekimin kendisinin değil üç dört kuşak sonrasının bile elde edemeyeceği bilgileri tek bir Google aramasıyla erişme imkanına sahibim. Burada yine karşımıza bir soru çıkıyor. Bu beni ondan daha bilgili yapar mı? Muhtemelen verebileceğimiz cevap hayır. Çünkü bilgiyi anlamak, bilgiyi kullanmak arasında çok büyük farklar var. Yine biraz daha sıradan bir örnek vermek istiyorum aslında. Her ailede olduğu gibi benim anne ve babam da bize e, sosyal mecralarda gördükleri videoları, çeşitli paylaşımları göstermeyi çok severler. E, tarihi tam olarak hatırlamıyorum ama zannedersem bir iki sene önceydi. Annem ve babam yakın zamanda aynı videoya denk gelmiş tesadüfi olarak. Videoda şundan bahsediyordu. Evin kapısını iki kere kilitlemek, üç kere kilitlemeye göre daha güvenli. Yani bir hırsız bunu daha zor açar diye. Biz tabii ablamla anlam veremedik. Fakat annem ve babam bunu yıllardır uyguluyor. Ben geldiğim zaman eve en son kimin çıktığını, kapının kaç kere kilitlendiğine bakarak algılayabiliyorum. Yani şu anda bana demiş olabilirsiniz ki işte takvim dedin, Sümerler dedin, yani ne alaka bu örnek? İşte sıkıntı da tam olarak burada başlıyor. Bu durumun bu kadar sıradanlaşması ve yaygınlaşması bizim şu anda eğitim ve bilim alanındaki birçok sorunumuzun temelini oluşturuyor. Bu olay aslında bizim bilgiyle olan ilişkimizi gözler önüne seriyor. Bugün hepimiz hızla tükettiğimiz bir bilgi bombardımanının içindeyiz. Ve çoğu zaman elde ettiğimiz bilgileri sorgulamak yerine direkt doğru kabul ediyoruz. Oysa size konuşmamın en başında ifade ettiğim gibi insan beynini diğer canlıların beyninden ayıran en temel fark sorgulama yeteneğidir.
Bilim, felsefe, sanat, bunların hepsi sorgulamayla başlamadı mı? Ancak sorgulamayı alışkanlık haline getirmezsek ilerlemek yerine gerileyebiliriz. Bunun sonucunda sadece bireyler değil, toplum da çeşitli dogmaların esiri haline gelir. Acaba sizce burada bizim rolümüz ne olabilir? Belki gördüğümüz her bilgiyi doğru kabul etmek yerine kendimize ya bu bilgi doğru mu diye sormak. Belki bir başkasına bilgi paylaşmadan önce ya ben bunu paylaşacağım ama bu bilginin doğruluğundan emin miyim demek. Küçük ama çok etkili adımlar. Unutmayalım ki sorgulamak bir kıvılcımla başlar. Ve o kıvılcım bir kez ateşlendiği zaman karanlıkları aydınlatan kocaman bir ateşe dönüşebilir. Zihinlerimiz gerçekten inanılmaz bir potansiyel sahip. Ancak çoğu zaman bu potansiyeli küçük görüyoruz aslında. Kendi düşüncelerimizi ve toplumun bize dayattıklarını aşmak yerine çoğu zaman elimizdekiyle yetiniyoruz. Ama işte gerçekten sadece bir kıvılcım yeter. O kıvılcımı bulduğumuzda her şey değişiyor. Bugün buradan çıkarken hepinizin aklında bir soru kalsın istiyorum. Acaba benim kıvılcımım ne olabilir? Hepimiz küçük büyük fark etmeksizin düşüncelerimizi ateşleyerek fark yaratabiliriz. Önemli olan harekete geçmek ve o zihinleri ateşlemek. Çünkü dünyayı değiştiren bir kişinin bir düşünceyi ateşlediği o ilk adımdır. Teşekkür ederim.